Ben kazandım. Çak. Helal olsun. Üç tur kazanıyorsun. Herhalde oğlum, evde antrenman yapıyoruz o kadar.
Hı.
Oğlum geçen gün televizyonda izledim. Abi adamın biri ağzına yüz elli tane pipet soktu. Rekormuş.
Oha.
Oha!
Ha.
Peki sen Ronaldinho'nun attığı friki gördün mü?
Peki sen Zidane'ın attığı kafayı gördün mü? Tak! <laughs>
Ya onu bırak da Mehmet, sence Ronaldinho mu yoksa Zidane mı?
Ya ben Ronaldinho'yu seviyorum. Çok şeker, çok sevimli çocuk. Ama Zidane daha yakışıklı. Ama ben kel sevmem. Hı. Ama nasıl koydu kafayı? Don!
Vay çak!
Ah!
<laughs>
Ya kaçarken kızlara ayıp oldu mu diye düşünüyordum. Ama cidden erkek erkeğe muhabbet daha iyi ya.
Herhalde yani. Zaten kızlar varken kızlar hakkında konuşamıyoruz ki.
Ya çok merak ediyorum. Acaba kızlar da kendi aralarında erkeklerden bahsediyorlar mıdır?
Ah, durmadan.
Hı?
Yani durmadan konuşmuyorlarsa bana da Mehmet abi demesinler.
Demesinler abi.
Demesinler abi.
Hı, ya.
O zaman biz de altta kalmayalım. Biz de onlar hakkında konuşalım. Öyle değil mi?
Konuşalım.
Ee Cenk, ne olacak senin bu Ceren durumları falan ha?
Ya abi benim işim zor. Bir yandan Ceren, bir yandan Ebru.
Ha.
Yani bir karar vermek açısından ne bileyim ya aslında.
Ya boş ver oğlum, boş ver. Ben anladım. Senin de işin zor be Selim. Bir yandan Tuğçe, bir yandan Ayşegül. Peki seçecek olsan hangisini seçerdin ha?
Aslında zor bir soru benim için.
Zor mu?
Ama illa birini seçmem gerekse... Oğlum alt tarafı bir isim söyleyeceksin ya. Bu kadar zor mu?
Karar veremiyorsan basit bir yolu var. Abi ara ikisini de özledim, görüşelim, buluşalım diye buraya çağır. Hangisi buraya daha çabuk geliyorsa o seninle zaten kafayı yemiş demektir. Onu seç.
İyi fikir aslında ha.
E benim fikrim her zaman iyidir.
Arayalım.
Eyvah, şimdi telefonum çalacak. Ne yapacağım ben?
<laughs> Ya çocuklar, benim manita arıyor da anlarsınız yani, özel durumlar muhabbeti.
Tamam.
Tamam. Eyvallah.
Eyvallah.
Ben bir bakayım. Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Evet, hemen telefona cevap verip sonra daha Tuğçe'yi bile aramadan yanına gideyim. Böylece Tuğçe'nin hiç şansı kalmasın. Ya ne güzel şeymiş erkek olmak. Her şey anında çözüldü.
Alo.
Alo? Alo? A
Ne oldu oğlum?
Başka bir erkek açtı telefonu.
Oho desenize Ayşegül Hanım yeni aşklara yelken açmış.
Nasıl bir açsa cep telefonu bile çocuk açıyor.
Unutmuş oğlum seni bu kız. Bak sen Tuğçe'yi ara, o garanti. Hatta şu anda İstiklal Caddesi'nde Selim, Selim ne olur ne olur diye koşuyordur. <laughs>
Kesin.
Şşt, oğlum ne oluyor ya?
Hiç sorma. Selim'e yılın darbesi.
Ayşegül yeni birini bulmuş.
Hı?
Ya yok. Ben zaten başından beri Tuğçe'yi seçecektim. Alo Tuğçe. Ya kusura bakma, kızmadın değil mi?
Şu döndürmenin etkisi hamburgercide değil de niye şimdi geçiyor?
Ayşegül, ne oldu? Neyin var?
Selim'i Tuğçe'ye kaptırdım. Bu yüzden kendimi çok kötü hissediyorum. Ve galiba biraz da ateşim çıktı.
Ee, bu sana ders olsun. Bir dahaki sefere sözümü dinlersin. Ben sana demiştim değil mi döndürme yemek sağlığa zararlıdır diye.
İyi de peki şimdi ne yapacağım? Şimdi Selim beni aradı. Telefonu bir erkek açtı. Acaba benden şüphelenmiş midir? Yok canım, niye şüphelensin? Ben onu arasam, telefona bir kız çıksa. Kız arkadaşı olduğunu düşünür müyüm? Yok canım, düşünmem.
E hadi ara o zaman.
Arayayım.
İyi ki aradın. Yoksa çok kızmıştım, aramayacaktım seni. Selim, ben diyorum ki hafta sonu şu yabancı gruplar var ya, konser veriyor. Sen, ben, Cenk, Murat, Ebru, Berna hep birlikte gidelim, müzik dinleyelim. Hem de takılalım, ne dersin? Ne olur, ne olur, ne olur. Ah! Ah! Ay bu Ayşegül seni tatilde de mi arıyor? Ay nedir senin bu kızdan çektiğin ya? Bana bırak, ben seni kurtaracağım bu dertten. Alo? Alo?
Ha?
Telefonu Tuğçe açtı. Kesin çıkıyorlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.